Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle açıortaylı soru çözümü yapacağız. Hazırsak başlayalım. Şimdi ilk soruyla başlıyoruz arkadaşlar. Hem soru çözelim hem de bunlarla ilgili ne yapmamız gerektiğini konuşmuş oluruz. İlk sorumuza baktığımız zaman arkadaşlar açıortayım var ve dikkat edersek ucunda doksan derecem var. O zaman burada kollarına atılan dikmeler birbirine eşittir özelliğini kullanacağım için arkadaşlar D köşesinden B C'ye bir dikme indiriyorum. İndirdiğim dikmede arkadaşlar kollarım on yedi. O zaman burası on yedi olacak. Bacaklarım ise dört olacak arkadaşlar. Kollarına atılan dikmeler birbirine eşit. E şuraya da geri kalan kısım üç olduğu için üç, dört, beş özel üçgenimizden x eşittir buradan beş olur. İkinci sorumuza geliyoruz arkadaşlar. İşlek çemberin merkezi dediğimiz şey iç açıortayların birleşme yeridir. O zaman arkadaşlar B ile I'yi birleştirdik. I ile C'yi birleştirdim. Burada açıortayım olacak. Şimdi açıortay ucunda ne var arkadaşlar? doksan derece var. O zaman I'dan hemen buraya bir dikme indiriyorum. Burası beş oldu. Şurası üç. Yine şuraya baktığımız zaman açıortayım ve dikliğim var. on iki ise burası on iki. Buraya A dersin arkadaşlar. Burası A oldu. Şimdi A artı beş, A artı on iki ve burası on yedi. sekiz, on beş, on yedi özel üçgenimiz olduğu için arkadaşlar A gördüğüm yere üç yazarsam ifademi sağlayacak. Şuraya da üçü de yazalım. Benden çevre A B C istiyor arkadaşlar. sekiz artı on beş artı on yedi. Buradan cevabım kırk eşit olacak. Üçüncü soruda yine arkadaşlar işlek çemberin merkezi demiş. Burada ise paralellik var. Şimdi arkadaşlar eğer size soruda işlek çember diyorsa yapmanız gereken şey ya köşelerle birleştirip açıortayları yerleştirmek ya da arkadaşlar direkt size çizilmiş verildiyse açıortayları yerleştirmeniz gerekiyor. Şimdi dikkat edersek burada arkadaşlar bir Z kuralım var. Z dediğimiz şey neydi? İçerideki açım neyse dışarıdaki açımız da ona eşit olacaktı. O zaman burası beş. Yine burada arkadaşlar B'de de bir Z kuralımız var. O zaman elimdeki açım tek nokta. İkizkenar üçgenim olduğu için E F uzunluğum üç oldu. Benden istenen arkadaşlar üç, beş, altı üçgenim yani D E F üçgenin çevresi. O zaman yazıyorum. Buradan cevabım on dört olur. Dördüncü soruma geldiğimiz zaman açıortayım var. Dikkat edin burada yine dikliğim var arkadaşlar. Buradan hemen bir dikme atabilirim. Ama bundan sonrası Pisagor olduğu için arkadaşlar biz daha onu görmediğimizden dolayı onu kullanmıyorum. üçe üçün katı, beşe beşin katı diyorum. Eğer bir soruda arkadaşlar size bacaklar verildiyse ne yapacaksınız? Kolları geçiş yapacaksınız. Üçgenimize baktığımız zaman arkadaşlar üç, dört, beş özel üçgenimiz var.
dört K dediğim sekiz ise K eşittir buradan iki oldu. Çevre A B C istediği için arkadaşlar burası altı, on da burada, sekiz de zaten buradaydı. yirmi dört cevabımız olacak. Peki bize sorularda açı verildi. Açı verildiği zaman ne yapmamız gerekir? Arkadaşlar alfa ve iki alfa diyorsam o zaman burada yapmam gereken şey açıortay kuralı oluşturmak. Alfa alfa dedim. Bundan sonrasında ne yapacağız arkadaşlar? Açıortayım oluştu. Bir de dikkat edersek bu üçgende bir ikizkenar üçgenimiz var. İlk önce açıortayımızı yazalım arkadaşlar. X'e x'in katı, altıya altının katı dedik. İkizkenar üçgeninden dolayı burası da xk. X artı altının dokuza eşit olduğunu biliyorum. Bu burada dursun. Bir de arkadaşlar iç açıortay uzunluğumuz verilmiş. O zaman ne yapacağız? Bunun karesini alacağız. Kollar çarpımı eksi bacaklar çarpımı diyeceğiz. K'ları burada çek dediğim zaman arkadaşlar dokuz bölü x artı altı götürüp burada yerine yazdım. Şimdi bunu düzenleyelim. iki x kare artı on iki x eşittir. üçe çarptığımız zaman arkadaşlar üç x kare eksi on sekiz x. Düzenliyorum. X kare dediğim arkadaşlar otuz x'e eşit. X eşittir buradan otuz olur. Ne yaptım arkadaşlar? İlk önce açıortayımı çizmeye çalıştım. Sonra ikizkenardan iç açıortay kuralımı yazmaya çalıştım. Altıncı soru. Şimdi arkadaşlar altıncı sorumuza baktığımız zaman A B D üçgeni için özellikle bakalım. Dikilmiş, tabanımı iki eşit parça bölmüş. O zaman arkadaşlar bu ikizkenar üçgendir. dokuz ise A D uzunluğum dokuz olacak. Artık açıortay kuralımı yazabiliriz. Kolların bacaklar oranı. dokuzun altıya oranı dokuz artı x'in on ikiye oranı. X eşittir arkadaşlar buradan yine dokuz eşit olur. Yedinci soruma bakacağız arkadaşlar. Yedinci soruda dış açıortayım var. Dış açıortayım olduğundan dolayı arkadaşlar yapmam gereken şey açıortayın arkasından giderek arkadaşlar hilal taktiği oluşturacağım. on ikinin tamamının oranı x'in onu oranı şeklinde.
Buradan da cevabımı bulmuş olacağız. sekizinci soru, hem iç açıortayım var hem dış açıortayım var arkadaşlar. İlk önce iç açıortayıma geçiş yapacağım. Daha sonra da dış açıortaya geçiş yapacağız. sekize dört M, altıya üç M dedim. Size bu sefer kollar verilmiş arkadaşlar, bacaklara geçiş yapacaksınız. yedi M dediğim yedi ise M dediğim buradan bire eşit. Burası üç, burası dört oldu. Şuraya da x diyelim. Bir de dış açıortay yazalım arkadaşlar. Açıortayımı gördüm. Sırt kısmından geliyorum arkadaşlar. sekizin tamamının oranı, altının x oranı. X eşittir buradan yirmi bir olacak. Şimdi arkadaşlar yirmi biri bulduktan sonra benden istenen yere bakıyorum. D C uzunluğu. D C uzunluğu da arkadaşlar yirmi bir artı üçten yirmi dörde eşit olacak. Dokuzuncu soruda arkadaşlar açıortayım var. İlk önce hemen onu bir yazalım. Bacaklar verilmiş, kollara geçiş yapacağız. üçe üç K, ikiye iki K dedik arkadaşlar. Bir de arkadaşlar burada yapmamız gereken şey. Şimdi baktığımız zaman özellikle bir soru için bakalım. İç açıortay ve dış açıortayın birleşim yeri arkadaşlar daima doksan derece olacak. Buraya da bakıyorum, doksan derece kesiştiğine göre A'da kesinlikle bir dış açıortayım var arkadaşlar. Dış açıortayı gördükten sonra arkasından gelip yazacağız. Hilal taktiğimi oluşturdum. üç K'nın beş artı x oranı, iki K'nın x oranı. X eşittir buradan on eşit olur. Yani yapmamız gereken dış açıortayı görüyorsak arkadaşlar ne yapacağız? Sırtından hilal taktiği oluşturmaya çalışacağız. onuncu soruda size arkadaşlar hem açıortayı vermiş hem de çevreyi vermiş ve dikkat edersek tabanlarında sayılar var. O zaman kollarına geçiş yapacağız. Çevreye yazalım artık arkadaşlar. on beş K artı on beş altmışa eşit. on beş K dedim arkadaşlar buradan kırk beş ise K eşittir buradan üç oldu. Bunu bulduk. Benden istenen kenarım dokuz K olduğu için arkadaşlar buradan cevabımız yirmi yedi olur. on birinci sorudayız. on birinci soruda iki tane açıortayım var. O zaman bunları kullanmamız gerekir. İlk önce B D uzunluğumu bulayım. sekizin iki M oranı, x'in M oranı. X eşittir buradan dört oldu. Daha sonra arkadaşlar A'daki açıortayıma bakıyorum. Önceliğim B'ydi. Daha sonra da A'ya bakıyoruz. sekizin dört oranı, on ikinin D C oranı.
Burayı da bulduktan sonra arkadaşlar benden istenen şey çevre A B C yazalım hemen. Buradan da cevabımızı bulmuş olacağız. on ikinci soru. Yine dikkat edin, iki tane açıortayım var. Bir B'de, bir de arkadaşlar A'da açıortayım var. İlk önce A'daki açıortayımı kullanıyorum. onun sekiz oranı arkadaşlar beş bölü dört. O zaman ben buraya beş A'ya dört A yazdım. Kenarlarımı geçiş yaptıktan sonra artık B'deki açıortayıma dönüş yapabilirim. beş A'nın beşe, dört A'nın x oranı. X eşittir buradan dört eşit olur. Şimdi gelelim on üçüncü soru. Hem dış açıortayım var hem de iç açıortayım var arkadaşlar. Buraya A, buraya B dedim. Önceliğim dış açıortay. Dış açıortayın sırt kısmından gidiyorum. on üç bölü A artı B, sekiz bölü B. İçler dışlar yaptığım zaman arkadaşlar sekiz A eşittir beş B oldu. Burada A gördüğüm yere beş K, B gördüğüm yere sekiz K dedim. Bunu yazdıktan sonra arkadaşlar aşağıdaki açıortay kısmına bakıyorum. Tabanlarım belli, oranı yazabilirim. Kolların bacakları oranı. on dördüncü sorudayım. Arkadaşlar size iki tane açıortay verilmiş. Bu sefer dikkat ettiğimiz zaman tabanlarım ortak değil. Farklı bir şekilde oran bulmaya çalışacağız. İlk önceliğim aşağıdakinden başlayayım. Gerçi yukarıdan da başlayabiliriz, fark etmez. altıya B'de dokuza D C oranı gelmiş. altı bölü dokuzdan arkadaşlar oranım üç bölü iki bölü üç olacak. iki M'ye üç M diyorum. Sonra arkadaşlar D E uzunluğuma X diye dersem E C uzunluğum üç M eksi X oldu. A'daki artık arkadaşlar ne yapıyorum? Aşağıdaki açıortayımı kullanacağım. on ikinin buraya oranı sekizin üç M eksi X oranı. Yine içler dışlar yapacağız arkadaşlar. X'imi buradan M'ye eşit buldum. M'ye eşit bulduğum için arkadaşlar o zaman burası M ise burası iki M. Şimdi artık M cinsinden yazdığımıza göre tabanı oranlamaya geçiş yapabiliriz. B D uzunluğumuz iki M, E C uzunluğumuz iki M. Oranladığımız zaman cevabım kaç eşit olacak arkadaşlar? bir eşit olacak.
on beşinci soru arkadaşlar yeni nesil soru şeklinde. Bunu birazcık süslediğimiz zaman ne yapacak arkadaşlar? Bize karşımıza çıkan yeni nesil soru oluşacak. Şimdi D noktasına ok yönünde yürüyorum arkadaşlar. Ok yönünde yürüdükten sonra bir noktada duruyorum. Bu nokta hem A B'ye hem de A C'ye eşit uzaklıkta. Atıyorum şurası D noktası olsun. Hem buraya hem de buraya eşit uzaklıktaysa arkadaşlar, o zaman burada bizim başka bir şey aramamız lazım. Oluşturduğum dörtgenime baktığım zaman hemen açıortay kuralı aklınıza gelsin arkadaşlar. Kollarına atılan dikmeler birbirine eşitti. Nerede, hangi durumda? Açıortay olduğu durumda. O zaman A'da bir açıortay söz konusu. B'de uzunluğuma x dersem burası yirmi beş eksi x. Artık yapmam gereken şey açıortay kuralını yazmak arkadaşlar. Kolların bacakları oranı. beş x dediğim elli eşitse x eşittir buradan on olur. Gelelim on altıncı soruya. Hem dış açıortayı görüyorum arkadaşlar E'de hem de bir iç açıortayım var A noktasında. İlk önce açıortay kısmına geçiş yapalım. Dış açıortayı gördüğümüz zaman arkadaşlar sırtından geliyorduk. beşin tamamının oranı üçün B oranı. üç A'nın iki B'ye eşit olduğunu buldum. Yine bunları birbirinin cinsinden yazdığımız zaman arkadaşlar iki K'ya üç K. Dış açıortayı kullandıktan sonra A'daki açıortayıma bakıyorum arkadaşlar. İç açıortayı kolları bacakları oranını yazacağız. on iki bölü iki K X bölü üç K. Buradan da cevabımızı bulmuş olacağız. on yedinci soruda arkadaşlar bir tane açıortayım var. Bir de B açısının A B C üçgenindeki A açısına eşit olduğunu görüyorum. Yani buraya alfa alfa dersem arkadaşlar burası iki alfa. Şimdi açıortay kuralını yazalım ilk önce. dörde arkadaşlar x dersem sekize iki x derim. İkizkenar üçgen olduğu için arkadaşlar o zaman iki x dediğim on ikiye eşit olacak. X eşittir buradan altı olur. Gelelim son sorumuza arkadaşlar. Şimdi açıortay ve diklik görüyorsak aklımızda ya kollarına atılan dikmeler birbirine eşittir diyeceğiz arkadaşlar ya da üçgene tamamlayıp ikizkenar üçgen aramaya çalışacağız.
O zaman ben B C doğrusunu ve A D doğrusunu doğrusal bir şekilde uzatırsam. İkizkenar üçgenimi oluşturdum arkadaşlar. Şuraya F diyeyim. A F C üçgenim ikizkenar üçgen. Burası x ise buradaki uzunluğum x. yirmi ise burası on iki. Peki arkadaşlar açıortaydan ikizkenara geçişimi yaptım. Artık C köşesinden ne yapabilirim? Açıortay kuralını yazabiliriz. yirminin sekiz oranı iki x'in on iki oranı. X eşittir buradan on beş olacak. Evet arkadaşlar, açıortayla ilgili sorularımız bu şekildeydi. Ne yapıyoruz daha çok genel olarak? Kolların bacakları oranını yapıp buradan soruları çözeceğiz. Veya dış açıortayımız varsa açının arkasından yapıp arkadaşlar hilal taktiği oluşturup oranımızı yazmaya çalışacağız. Açıortayımız bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur size.